Bu konuyu bir aklımızın erdiği kadarıyla beşer şeklimizi bir açalım inşallah. Bir okuyayım önce de. Bu önemli bir şey. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh ve Rabiatül Edeviye Hazretleri aynı mekanda bulunuyorlar. Rabiatül Edeviye Hazretleri bir kenarda, loş bir ortamda, kendi halinde etrafından habersiz ibadet ediyor. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin de orada bulunduğunu Rabiatül Edeviye Hazretlerine haber vermek için rahatsız edeyim mi diye Peygamber Efendimiz'e soruyor. Peygamber Efendimiz ise Mevla'nın deryasında dalga olmaz diyerek rahatsız etmemesi gerektiğini söylüyor. Şimdi <clears throat> ibadette huşu, vasıfadan sıyrılma. Bir de sohbet esnasında çok vurgularım onu. Efendimin sohbet esnasında kardeşlerim de böyle hareket yaparlardı. Hatta hizmet eden arkadaşlara bilhassa çok söylerdim yani. Sohbet irticalen gelmiş, gidiyor, akıyor. Oradan biri gelir bir su doldurmaya çalışır burada. Şöyle bir döner ya. O gitti artık, koptu yani. Yani onun için böyle bir kenarda hakikaten ne işiniz olursa olsun yani. Ne kadar önemli olursa olsun. Hakikaten kendi halinde bir ibadet eden birine varsa Allah rızası için dokunmayın. Onu ömründe yakaladığı anı belki bir daha yakalayamayacağı bir an olur yani. Bilhassa şeyde görürüm. Allah lütfetti, birkaç defa gittim. Efendimizin ravzasının başında adamcağız kaptırmış kendini bir şekilde gidiyor. Birisi ya çekil ya öte gel ya bir şey et lan bir dur ya adamcağız. Ömründe bir daha ya geldi ya gelecek. Bir şey yakalamış adam orada yani. Bir an ya bir saniye yakalamış işte. Yani bırak bir kelimesini daha bir şey diyecek yani orada yani bir şey diyecek yani. Ama demeyin sakın yani ameller niyetlere göre değil mi? Hazreti Allah niyetini bilmiyor mu? Biliyor, niyetini biliyor da oraya gelmesini de istiyor ama. Adamın hac etmeye niyeti olduğunu biliyor. Hesabını, kitabını yaptığını biliyor. Parasını ayırdığını biliyor ama gel diyor yalnız işte. Bir de madde tarafı var işin. Çok güzel kardeşim, Allah razı olsun. O deryaya dalga istemez yani.
Neyse fazla şey yapmayayım da böyle. Bu kadar bilelim yeter. Bir ibadet eden kardeşimize mümkün olduğu zaman yanında çıt çıkartma. Almış tesbihini adam gelmiş şurada taşın üstünde oturuyor. Bir şey sormayın adam. Bakmışsın kendine gidiyor adam. O anı bir daha yakalar mı yakalamaz mı? Ha belki sıradan bir şeydir de ama bırak bir tanesi o anda olabilir yani. İnanın onun o yakaladığı bir anda hepimize bir şey vardır zaten. Sırf kendine değildir. Yani evet Mevlid-i Şerif'te buyuruyor ya Süleyman Hoca. Bir andır yani, bir kez Allah diyecek yani. Bir kez. Bu bir kezi yakalayacak. Belki o da o andır. Adam patır kütür zaten yapıyor. Hem konuşuyor hem ediyor. Onu bırak. Ona söylemiyorum. Yani ben şu içerisinde olanım bak. Gayet güzel diyor ki. Kenarda. Habersiz. Ali Efendimiz soruyor. Şimdi Resul-i Ekrem Efendimiz geldi. Haberi yok. Haber vereyim mi diyor. Yani sizin burada olduğunuz. Da bırak diyor. Dalgalandırma. Allah razı olsun. Lafın mizanına koysun kardeşim. Çok güzel bir mana yani. İnşallah o ana yani ömürde en az bir kere hiç olmazsa Allah her kuluna yakalamayı nasip etsin. Yani o çok etsin de <laughs> ama hiç olmazsa yakalamadan gitmesin. <coughs> İnsan nefsine ağır geliyor, susamıyorum, susacağım demeyeceğim dedim de ilk Ümre'ye gittiğim zaman Cennet-ül Baki'de Hazreti Osman'ın türbesinin başında bir kardeşim bana bir soru sordu. Benim her şeyimi bitirdi de biraz da içimin yangını oradan yandı. Yani her şeyim biraz oradan kararıyor. Ya bir dur ya be arkadaş. <laughs> Hayret bir şeysin. Tam soru soracak o kadar adamın içinde benim buldun. Cennet-ül Baki'de gidenler bilir. Kocaman sahra gibi bir yer yani. Orada o kadar adamın içinde nasıl beni buldun be arkadaş? En toy zamanlarımda üstelik de. Neyse. Evet, biraz sabır gerek. Biz de o arkadaşımıza biraz sitem ettik içimizden, dışımızdan ama Osman Zünnüreyn Hazretleri ile de irtibatımız koptu artık. Bir daha da yakalamadık yani. İşte o anı anlatmaya çalışıyorum. Bunu anlarım biraz da onun için söyledim. Ben yer buldu bende yani.
Hacca Ümre'ye giden kardeşlerimle ilgili bir de öyle bir hatıram daha var. Onu da bir paylaşayım. Çoğunuzla paylaşmışımdır da. Orada da bir sabır da tavsiye ederler ya yani. Sabır yapın, cidal etmeyin falan şöyle böyle derler de yani. Hakikaten gerçekten sabredilirse sonuçta bir şeyler yakalanıyormuş. Öyle bir hatıram var. Bir de işi şey olarak sizi böyle o sikletten demin ki şeyden bir alayım bir tarafa doğru. O şeyde cennet bahçesi dedikleri Efendimizin makamıyla mihrabı arasındaki alanda hani yeşil koyu halıların olup beyaz direklerin olduğu yerde namaz kılan, cennette namaz kıldım diye yemin ederse helal gelmez derlerdi. Öyle dediler. Biz de öyle inandık zaten. Biz ümmiliğimizi tartışmıyoruz zaten yani. Ne derlerse he diyoruz, gidiyoruz yani. Bir bildiğimiz bir şey yok. Fakat herkes niyetlenmiş, Efendimizin mihrabında namaz kılmaya. Bir türlü sıra gelmiyor. Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor. Birisi bir omuz vurup geçiyor, birisi bir omuz vurup geçiyor. Ya bir gün dedim ki sabah erkenden gideceğim. O sıraya gireceğim. Omuz da vursalar gideceğim. Yani böyle bekleyeceğim yani. Çok erkenden bekliyorum. Girdim sıraya. Yani çok erken derken şöyle yani bugünkü saatle söyleyeyim. Belki bir 8'lerde falan sıraya girdim. 12'de öğlenin olduğunu düşünürseniz 3 saat falan oldu yani. Ya burada kapı kadar yok. Ama bir kaynak geliyor. Oradan biri giriyor, hop giriyorlar. Hani cidalde yapmayacağız ya. Azmettik yani. Yani şey gibi olacağız, sözümüzde duracağız. Sabrı zorluyorlar, zorluyorlar. Ben de hiç şey yapmadan peki tamam hesabı boyunu kesiyorum. Tam sıra bana geldi. İnanın önümdeki kişi çekildi. O arada bir Afganlı kardeşim diyor ya da Pakistanlı kardeşim bir omuz vurdu. Beni itti. Allahu Ekber dedi, durdu. <laughs> Oraya kadar gelen sabır orada taştı. Fakat şey var ya, yemin olsun yumruk sıkılıyor da böyle lan hadi bir daha dedim. Hadi bir kere daha bir sabret. Hadi bir kere daha bir sabret dedim falan. Şimdi adam iki kıldı, iki daha kıldı, iki daha kıldı. Ulan şimdi o yaptıkça taşıyor yani böyle. Neyse hakikaten sıktım kendimi yani. Böyle başından söz verdim diye durdum. Gerçekten sıktım kendimi. Şimdi iki kılarken iki itişe kakışa kılıyorlar. Zaten o duran adam sabit iki rekat ayakta namaz kılamıyor. İlla oradan buradan bir iten kakan var. Yanına da duranlar var çünkü. Ben tam mihraba durmaya niyetlendim.
Neyse adamcağız kandı işte 4'te mi 6'da mı 8'de mi artık bilmiyorum. Adam çıktı, ben mihraba geçtim, bir polis var orada, asker. O da bir şey diyor bana, eliyle böyle şey ediyor falan. Şimdi bunları bıraktık, bir de polis çıktı şimdi, asker çıktı karşımıza. Anlamıyorum da adamın ne dediğini falan. Ya bir işaret ediyorum yani 2 raket falan diyorum. Böyle diyor. Ondan sonra. Oradan bir tanesi dedi ki, Türklerden birisi, Arapça biliyormuş. Dedi ki sana kerahat vakti girdi, olduğun yere otur diyor dedi. <laughs> Olduğum yere oturdum 45 dakika. Öğlen namazını kıldım. 2 rekat de kıldım. Afganlı da yan tarafımda oturuyor. Onu da sardım gittim, bir kucakladım, yanaklarından öptüm. Bir teşekkür ettim. Dedim ki o aceleciliği etmesen bu yerde sen oturuyordun şimdi. <laughs> Evet, sabrın da böyle bir meyvesi var ya. Onu da biliyorum. Neyse, Allah razı olsun. Allah ne...
Tabii.
Buyurun.
Manalarım var kısa kısa ama.
Tabii buyurun. Kısa uzun sen. <laughs> Mana mana.
Kısa olduğu için hani
Onun ölçüsü bizde değil. Evet.
bu vefat yıl dönümünün bir önceki günü Efendi Hazretleri gelmiş.
Hı.
Bir grupla gelmiş ama Avrupa yakasındalar. Sonra bir yerde böyle kafe gibi bir yerde çay içtik. Ondan sonra çıktık oradan. Efendim elini uzattı bana, avucunu uzattı. Avucunu öptü. Tersini çevirdi. Oradan da öptüm. Gelin oğlum gelin dedi. Yürüdü gitti böyle.
Evet.
Sonra bir tane de
Senin hacılığın var değil mi?
evet efendim.
Evet.
Bir tane de hacdayken gördüm burada.
Hı.
Böyle büyük bir vadi. Kayalık zaten aynı şekilde görüyorum. Böyle o vadi olan yerde yemyeşil. Çok kalabalık böyle bir insan topluluğu var. O arada kendisi de dikilmiş böyle kayalara bakıyor. Onda o kadar konuşmadık orada hiç. Öyle gördüm.
Neyse, mübarek olsun.
Bir defa da sizinle elinizi öpmeye kalktım. Yok dedi, gel sarılalım dediniz.
Evet.
Sarıldık.
Efendimin dervişleri ile böyle.
Evet.
Bunu kardeşlerimle konuşuyorum. Yanlış cümle kullanmak istemiyorum da ben söylüyorum. Ya tevazuen söyledi zannediyorlar ya işi ciddiye almıyorlar. Efendimin evlatlarıyız biz. Şeyhimiz, Efendimiz. Bizi size şeyh olarak değil de üstad olarak bırak. Bundan sonraki manalarınızı, işte manevi şeylerimizi işte birbirimizle tartışacağız. Bir şey aktaracağız, konuşacağız. Ama şeyhimiz Galip Efendi.
Orayı incitir o el öpme yani. Ben öyle inanıyorum. Onun için yapmayın. Hem öyle yapmayın, hem buraya merhameten de yapmayın. Yani dün sizinle beraber yürüyen kişiye bugün 5000 kişi el öpmeye kalkarsa burada hakikaten bir insan yani nefis taşıyor. Dün neysek bugün böyleyiz. Ama o vazifeyi bilelim. Yani öyle bir iş sıkıntımız, sıkıntı anımız, bir şeyimiz olursa burayla paylaşacağımızda, bir manamız olduğu zaman burayla görüşeceğimiz ve bundan sonra, efendimden sonra olacak işlerde size yardımcı olmamız gerektiğini hem biz bilelim hem siz bilin. İnşallah siz yine aynı hürmeti o şekilde yaptığınız zaman kazancınız kazançtır. Tertip böyledir. Ama nefsimize de orada pay vermeyelim. Efendime de bir tarafa böyle yapmayalım. Ben olsam kimsenin elini öpmezdim. O anlamda yani. Onu söylüyorum. Ama yeni birisi gelir, biat eder, derviş olursa o bizim sizlerle beraber Efendimiz'e nasıl davrandıysak bize karşı öyle davranacak. Ali kardeşimize de bize. Ve bunun için de şimdi kalabalıkta eski dervişler olması hasabıyla belki o kalabalıktan bu şeyi görmediği için o tertibi de bilemeyecektir. Sizler onlara yardımcı olacaksınız. Arkadaş bu iş böyledir. Sen bize ölçü alma. Sizin şeyle, üstadla pozisyonunuz bizim için üstad ama senin şeyhin şöyle davranman lazım diyeceksiniz inşallah. Bu devamlı da yolumuz böyle gidecek. Allah'ın peki, Allah razı olsun. Pirimizin ruhu için, Peygamber Efendimizin ruhu için, Peygamberimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.